Beni sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Ulan sen de gör, istemem düşe kalka gelme bana derin olsun. Sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Ulan sen de gör, istemem düşe kalka gelme bana ederin olsun. Denedim çok sevince başkasına yar oluyor. Denedim çok sevince başkasına yar oluyor. Biri var biri yok, geceleri mahvediyor. Zaten düştüm yerlere hiç toparlanmıyor. Bana hayalimi sor, kaderimden kaçamam. Mutluluk uzak bize, her gelen yaralar. Ne istediysen oldu, ne bulduysan onda. Hadi git başkasına sarıl, ben gezmiyorken ayık. Beni arama, yarı yolda koyup. Hani ödenmezdi hakkım, benim omzumda uyanıp batsın yalanın. Unutamıyorum, acısını bana sor. Geceleri yine sayıyorum. Ne kadar oldu bak çekip gitti zaman. Sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Ulan sen de gör, istemem düşe kalka gelme bana ederin olsun. Sevme, kalırsan onsuz. Gönlünün yaralarına beni ilacın etme bu derde. Ulan sen de gör, istemem düşe kalka gelme bana ederin olsun.